Özal iktidara geldikten sonra seksen üç Kasım'dan sonra e, dershaneler kanunu sanıyorum Mart Nisan gibi çıktı. Böylece kapanması olayı bitmiş oldu. Ben de Hoca Efendi istişare ederek e, okuldan ayrılıp dershane açmak, az önce daha önce anlattığım gibi Antalya'da dershane kurmaya karar verdik. Çünkü dershane kapanmayacak, devam edecek. Özdemir'in faaliyetleri, gayretleriyle bu iş çok ciddi şekilde başarılmış oldu. Hatırlıyorum iki bin, iki bin dört yılında galiba, öyle hatırlıyorum. Ben o zaman Türkiye'de değildim. Özdemir Derneği Antalya'da bir toplantı yapıyor Antalya'da. Bu özel okulların açılması, dershanelerin devamı yirmi sene sonra, seksen dört iki bin dört. Orada burada emeği geçen on beş yirmi kişiye plaket vermişler. Ben de yurt dışındaydım. Yener Bacaksız Bey o toplantıda ödülü benim adıma o almış sağ olsun. Daha sonra bana takdim etti. yirmi sene sonra da olsa İbrahim Arıkan Bey, MEF Dershanelerinin kurucusu. Aynı zamanda Özdemir Derneği'nin uzun yıllar başkanlığı yapmış. Çok değerli bir insandı. Öncelikle Antalya dershane açma sürecini anlatmak istiyorum. Orada hemen bir yer kiraladık. Hatta Hoca Efendi'ye sordum, hocam ismi ne olsun? Dedi ismi Elvan olsun dedi. Renk renk arkadaşlarla yedi renk, daha sonra iki, iki arkadaş daha ortak olmuştu, yedi kişi olmuştuk. İsmi Elvan'dı. Hoca Efendi'nin Elvan isminin tavsiyesiyle Elvan Dershanesi diye açtık. Ve ilk sene gerçekten seksen dört senesi Eylül ayında kurslara başladık. seksen dört yılında sadece erkek öğrenci aldık. Lan Türkiye'deki ilk dershanemizde kız öğrencimiz yoktu. Kız öğrenci almıyorduk. Yani binamız, yurdumuz ona müsait değildi. Kız öğrenci almıyorduk o, o dönemde. Bu okullara İngilizce öğretmeni ihtiyacı ortaya çıkınca İzmir'deki dershanemizde, Antalya dershanemizde artık daha başka şehirlerde de dershane, İstanbul'da açılmaya çalışıldı o süreçte. Hep İngilizce tercih yaptırmaya çalışıyoruz. İngilizce fen dersleri, fizik, kimya, biyoloji, koleje ihtiyaç tabii bu ciddi ihtiyaç. Artık her tarafa bunu tavsiye ediyorduk. Yani sadece fen branşları değil, İngilizce tercihi. Ayrıca ODTÜ, o gün ODTÜ de vardı, Boğaziçi'nde vardı. İngilizce fizik, kimya, biyoloji, matematik verebilecek okullar iki üniversiteydi. Buralarda bu bölümlere öğrenci tercihi yaptırıp aşağımız kolejlere öğretmen bulmak için buna yöneldik ister istemez. Ama şunu da söyleyeyim, okulu açarken İngilizce kitaplar alacağız. Kitaplar genelde İngilizceyi anlatırken İngiliz kültürünü ve hayranlığını da anlatıyor. Bu bir şey, gerçeği bu. Biz o yüzden fazla renkli olmayan, Target ve Lado, Lado, Lado ve Target denen kitaplar vardı. Eğitim kitapları okullara yönelik. En az renkli olan, en az resimleri olan, daha böyle sade görünen kitabı tercih ettik. Bize Hoca Efendi'nin bir tavsiyesi olmuştu. Çocuklara İngilizce öğretin ama İngiliz kültürünü empoze etmeyin. Yani dil öğrenmek Peygamberimizin sünnetidir, önemlidir. Ama dil öğrenirken kendi kültüründen yabancılaşma yanlıştır. Kültürün dışına çıkma doğru değildir. Bu mesele önemli, hassasiyet arz eder demişti ve bu yüzden biz seksen dört senesinden sonra İngilizce kitap hazırlama tavsiye ettik. Kendi kültürümüzün değerlerini gösteren, Türkiye'nin kültürel yerlerini gösteren, resimlerini gösteren kitaplar hazırlamasını tavsiye ettik. Ve bunlar seksen altı seksen yılında basılmaya başlandı gerçekten. Sonra bu kitaplar yurt dışında doksandan sonra okul açılınca doksan iki yılından itibaren oralarda bu kitaplar Fountain ismi galiba kitaplar, öyle hatırlıyorum. İngilizce ders öğretme kitapları hazırladık. Yani ilk defa Türkiye'de İngilizce okullarda eğitim yapabilecek kitapları kendimiz yazmaya başladık. Hocamızın tavsiyesi bu oldu. İngilizce öğretmenlerimize söyleyin, kendileri hazırlasınlar. Ama kendi kültürümüzün kaynaklarını, eserlerini gösteren, tanıtımını yapan kitaplar olsun. Yabancı kültürü özendiren değil. Türkiye'deki Türkçülük anlayışına sahip kişiler okullarımızın İngilizce eğitim yapmasından rahatsız oluyorlardı. Bunlar gavurca öğretiyor, yabancı öğretiyor, kendi kültürünü unutturuyor. Hayır, asla. Biz okullarımızda kendi kitaplarımızı da hazırlar hale getirdik. Ve gerçekten o kitaplar bizim yurt dışı okulu açtığımız zamanlarda İngilizce eğitim yaparken de çok işe yaradı. Yani bu eleştirilere karşı bunu yaptık ama yirmi sekiz Şubat'tan sonra hatırlarsanız okullardaki İngilizce fen dersleri kaldırıldı. Böyle bir psikolojik baskıyla o yirmi sekiz Şubat tesirinde ve okulların misyonu, ağırlığı maalesef kalkmıştı. Yani biz Hoca Efendi'nin o gün bize önemli tavsiyesi oydu. Çocuklar dil öğrenmek sünnettir. Ancak dil öğrenirken kültürünü kaybetmek doğru değildir. Kültürünü, inancını ve değerini korumak gerekir. Çocuklara kitapları kendiniz yazmaya başlayın. Kendi kültürünüzü anlatarak İngilizce dil öğretin. Bu her zaman için geçerli. O yüzden bugün de diyor ki entegre olun ama asimile olmadan. Kendi kültürünü değerini kaybetmeden her dünya ile entegre olma, koordine kurma gerekir. Hoca Efendi'nin yaptığı bir tavsiyedir bu da. Biz Antalya Dershane eğitime başladık. Gayet güzel. Beş arkadaş. iki kişi daha oradan aldık. Serdar Bey ve Mustafa Bey'i oradan aldık. Yedi kişiyle biz Antalya Dershane'ye başladık. Birkaç öğretmen de ücretli öğretmen bulduk. Ve daha sonra bir biyoloji öğretmenimiz okulun rehberlik için dershaneye hizmetten dediler ki biz size bir rehber hocamız verelim. Bir biyoloji öğretmenimizi bize verdiler. Hem rehberliğe bakıyor, öğrenci rehberliğine bakıyor. Ve öğrencilerimiz, hafta içi öğrencilerimiz de Antalya Rasalet Vakfı'nın yurdunda kalıyorlardı. Ve rehberlik faaliyeti yurtta ciddi yapılıyordu.
İlkokul öğrencileri Anadolu Lisesi'ne hazırlanacaklar. Bir on beş yirmi tane çocuk, kızlı erkekli e, geldiler. Cumartesi pazar öğleden sonra. Onlara bir sanıyorum Nisan, Mayıs, Haziran ayında üç ay kadar bir kurs verdik. on beş yirmi kişi. Bu kursu verince öğleden sonra da bayanlara, İmam Hatip talebelerine vermeye karar verdik. Bize okuldan, idareden geldi, görüştüler. Dediler ki çocuklarımızı diğer dershaneye gönderiyoruz. Ortamlar hiç hoş değil. Kızlarımızın başı örtülü. Çok orada lafı ediyor kızlarımıza. Yani sözle taciz ediyorlar, alay ediyorlar, küçük görüyorlar vesaire vesaire. Siz yapın bunu dediler bize. Biz de bunun üzerine oturduk, arkadaşlarla görüştük. Dershanemizin de ikinci senesi çok bir başarısı yok. Daha bir, Antalya'da tanınmış dershaneler var. Bilinen dershane kurumlar var. Biz tabii kız talebe alacağız. Bizde bayan öğretmen de yok. E, biz de yedi kişi, yedi kişi, iki de dıştan yani dokuz on hocayız. beşi altısı evli, dört, üç dört tanesi bekar hoca. Ben o süreçte dedim ki bunu biz hoca efendiyle istişare edelim. Acaba böyle bir şey yapabilir miyiz? Doğru olur mu, olmaz mı? Tepki çeker miyiz? Neyse Hoca Efendi'ye ulaştım ben bir şekilde. Ona haber gönderdim. Hocam böyle bir durum var. Biz e, kız talebe almak istiyoruz. İmam Hatip'ten başvuru var. E, İmam Hatip öğrencileri, kız öğrencileri üniversiteye girecekler. Bu ikinci sene mezunları veriyorlar. Cumartesi pazar gelmek istiyorlar. Kursu da müsait. Hoca Efendi'den gelen tavsiye şu oldu. Ee, yani bekar arkadaşlar var, bir sıkıntı olur mu endişesi hocam taşıdı. Madem İmam Hatip öğrencileri mezun olmuşlar, o üniversiteye girecekler. Ee, Hoca Efendi bu konuda biraz dikkat, dikkat edin, olabilir dedi. Onay geldi. Ve biz bunu karar verdik. Ve gerçekten dershanecide kız talebe ilk defa bin dokuz yüz seksen beş yılı e, İmam Hatip talebelerine cumartesi pazarları sadece, hafta içinde kız talebe almadık. Sadece cumartesi pazar. Çünkü İmam Hatip'ten mezun kız talebe fazla yoktu ki gelsin kursa. Yoktu, öyle bir talep de yoktu. Birer sınıf yani açabildik. Böyle yirmi kişi kadar İmam Hatip talebesi geldi. Hoca Efendi ile görüşen abilerimiz, Antalya'daki abimiz de dahil olmak üzere, niye kızlara ders veriyormuşuz? Buna ne gerek varmış? Niye böyle işe girişmişiz diye ciddi tepki aldık. Hoca Efendi'nin onay vermesine rağmen. Hoca Efendi hatta hatırlıyorum bir toplantıda demiş ki ya Halit Bey arkadaşlar özel dershane açtılar. Böyle bir şey deniyorlar. Bekar arkadaşlar konusunda hassasiyet gösterecekler. Ona dikkat ediyorlar. Bir denesinler mi? Yani bu kızlar okumuşlar. İmam Hatip bitirmişler. Bunlar üniversiteye gideceklerse okumak istiyoruz zaman bunlar. Biz bunlara yardımcı olmanın bize bir riski olacağını ama bir denesinler. Bunda bir yarar olabilir. İlerisi için de fayda olabilir diye. Bu mealde hocam konuşuyor.
Yani bazı şeyleri zamanla anlıyoruz. Geç fark. Ben kendime göre fark ettiğim şeyi söylüyorum. Benim de anlamadığım şeyler vardır mutlaka. Hoca Efendi'yi anlamada zorlandığımız şeyler. on sene sonra, yirmi sene sonra onun tavsiyelerini biz öyle anlıyoruz. Bu işin gerçeği bu. Hoca Efendi emretmiyor. Hoca Efendi tavsiye ediyor. Yol gösteriyor. Teşvik ediyor. Yaptığı bu. iki binden sonraki süreçte Hoca Efendi Türkiye'yi terk edince Hoca böyle söylemiş deyip devamlı empozeyi yapan ve bu empoze, emrivaki davranan bizleriz. Yani kimse o gün idareci, abi, sorumlu arkadaş. Genelde bunu Hoca Efendi'nin gücünü kullanarak, ağırlığını kullanarak bunu yaptığımızı biliyoruz yani. Hatalarımız oldu bu yüzden dolayı ve bazı süreçte de sıkıntılar yaşadık. Bunu da hepiniz biliyorsunuz. İşte ben Antalya'daki dershane olayında bir hatıramı anlatmak istiyorum şimdi burada. İlginç bir hatıra. Bir sınıf İmam Hatip talebeleri, son sınıf talebeleri üniversite hazırlanıyor. İki sınıfta ilkokul talebesi. Geçen sene bir on beş yirmi kişi yapmıştık. Ben kurs şirketin şeyiyim, e, şirketin e, şirket müdürüyüm, kimya öğretmeniyim. Bir arkadaş da dershane müdürü arkadaşımız, Emin Bey de dershane müdürü. Atman geldi dedi ki abi dedi bir öğrenci velisi, bayan veli, e, ilkokul çocuklarının size görüşmek istiyor dedi. Dedim müdürle görüşsün, ben de ne görüşüyorum? Memurla görüşüyor, müdürle görüşüyor. Hayır abi seninle görüşmek istiyor bu dedi öğrenci velisi. Ben dedi sen dedi tanıdığın şu ağabeyin dedi e, e, eski eşiyim dedi. Benim bildiğim bir ağabeyimizin eşiymiş. Tabii ben çok şok oldum. Başı açık, böyle makyajlı bir bayan. Sen dedi beni dedi tanımazsın ama dedi. Ben dedi Hoca Efendi dahi görüştü zamanında dedi. Allah Allah şaşırdım. Daha şaşırdım. Nasıl oluyor dedim peki. Siz bilmiyorum biliyor musunuz dedi. Hoca Efendi dedi altmış dokuz yılı gibi sanki böyle altmış dokuz gibi. İzmir'de Kestane Pazarı'ndan dedi bu diğer dernek kurup Güzel Yalı Yurdu'nu açtıktan sonra dedi. Hoca Efendi Tepecik'te dedi. Üç katlı bir binada dedi. E, İmam Hatip'e dışarıdan verecek kız talebe yetiştirmek için de yurt açtı dedi. Ben yurdu dedi müdürüydüm dedi kadın. İlkokul öğretmeniymiş ki. Ben dedi ilkokul öğretmeniyim burada dedi. Çocuğu da şimdi dershanede e, aldısı hazırlanacak beşinci sınıfta. Ben tabii Hoca Efendi'nin kız yurdu açtığını bilmiyorum. Hiç duymamışım. O İzmir'de ben yetmiş ikide İzmir'e geldim. altmış dokuz dönemde olmuş bu olay. Hiçbir abi de bahsetmedi hiç kimse. Ben de orada yurt müdürü, idareciydim de yurtta dedi. Hoca Efendi koydu bizi oraya dedi. İhsariye bir yıl talebelere İslami ilimler, Kur'an-ı Kerim, Elif B, Emsile Bina onları öğretiyorduk. Sonradan fen öğretmenleri, bayan öğretmenler gelip çocuklara ortaokul dersleri verip onları e, ortaokulu dışarı bitirme. Benim de annem dedi, Bediüzzaman Hazretleri'nin dedi talebesidir. Üstada dedi hizmet etmiş bir insandır dedi. Kısaca anlattı.
Bir de dedi bir, bir hoca hanım vardı, hafız dedi. O da dedi kursun hocasıydı dedi. Ben idarecisiydim, o da hocasıydı. Diğer de üç beş de hoca dıştan geliyordu. Bunlar da dedi araba, bir araba bulup e, erzak merzak getiriyormuşlar. Bizim amca onu alıyor, depoya taşıyor, içeri koyuyor falan. Biz de örtülüyüz tabii dedi. O dönemde örtülü insan İzmir'de yok dedi doğru dürüst. Ama yetmiş bir on iki Mart'ta muhtar olduktan sonra dedi, biz Haziran'a kadar çocukları hazırladık, sınavlara girdiler vesaire ama Hoca Efendi hapse girdi dedi Mayıs ayında. bin dokuz yüz yetmiş bir Mayıs, Haziran, Temmuz'da dedi. Temmuz, Ağustos herhalde. Bizi dedi, hem dedi o hafız hanımı bir abimiz, şu anda hala evli o abimiz, beni ailemize istediler. Biz söz nişan yaptık. Hatta hatırlıyorum da hoca ben de hapisten çıktıktan sonra dedi, bana e, evlenmeyin dedi yani. Biz o anda yurt kapandı dedi. E, on iki on iki Mart muhtırası olunca yurt kapandı. İnsanız dedi. Hata ettim dedi. Hoca ben dinlemedim. Hocam ben biz evleneceğiz, nişan yapıldı, düğün yapacağız dedim dedi. Hoca efendi, siz bilirsiniz, bıraktı dedi. Ben hoca efendi dinlemedim dedi. Ve ben evlendim ama sonra dedi kalktı üstüme başka birisini aldı. Ben ayrıldım mecburen dedi. Ben çok şaşırmıştım. Bunu niye anlattım? Hoca Efendi altmış dokuz yıllarında Tepecik'te kız yurdu açıyor, otuz kırk kişilik. üç yıl işletiyor. on iki hapse girince iki idarecisini de iki abimiz üniversiteyi o sene bitirmişler galiba, onlar da mezun olmuşlar. Allah alem öyle gözüküyor vaziyet. Ailesi istetmişler gayet normal. O gün İzmir'de kapalı kızılmak çok, çok zor. Ben iyi hatırlıyorum bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört yıllarında üniversiteye girdiğimizde üniversitenin tek örtülü kızıydı. On binlerce öğrenci vardı. Tek kişiydi. Yani bir İslam'ı temsil anlamında böyle başörtüsü örtüsüyle bir, bir kişi var. Yoktu insan bulmak o gün, evlenmek için de örtülü bayan bulamazdınız o günlerde. İşte o ağabeylerimiz de o iki hocayı, bir hafız hanımı, bir de idareciyi inançlı insan görünce istemişler. Ve böylece yurt olayı kapanmış. Hocam bakmış ki demek erken bu zaman demişler. Demek ki bu işi yapamayacağız daha. Efendinin ufkunu, bizim ufkumuzu karşılaştırın. Hocam ne kadar anlıyoruz? Şimdi hatıralarımızı anlatıyoruz ister istemez. O günlerde Hoca Efendi'nin ufkunu yakalamak gerçekten kolay değilmiş. Ve ben bu şeyi, bu hatırayı bu şekilde burada tamamlamış olayım. Ben bir de küçük bir hatırayla burada daha önce unuttuğum bir hatıra söyleyeyim. Hoca Efendi Edremit'e vaiz olarak geldi. bin dokuz yüz yetmiş üç. Anneannem de Edirne'den geldi. Bizde misafir. Edremit'te de Remzi Efendi müftü evlere kırk elli eve hoparlör çektirmişti. Cuma vaazları evlere geliyordu. Hoca Efendi gelince bu çoğaldı. Belki yüz yüz elli eve çoğaldı. Bizim evde de kondu hoparlör. Cuma'da kadınlar vaaz dinliyor. Hoca Efendi vaaz ediyor, hutbe okuyor. Evlerden kadınlar dinliyorlar Edremit'te. bin dokuz yüz yetmiş üçte oluyor bunlar.
Anneannem de Edirne'den geldi. Hazel ninem. Ben Cuma'da eve geldim. Dedi bu bizim Fethullah değil mi dedi. Ben dedim neresi Fethullah oluyor dedim anneanne dedim. Bu, e, e, bu Edirne'de dedi konuşan Fethullah değil mi? Biz dedi bunu orada Edirne'de bunu dinlemiş dedi. Ya sen nereden dinliyorsun Hoca Efendi Edirne dedim. Ya oğlum dedi Edirne'de dedi, salı günleri salı camisi vardı kadınların dedi. Biz cami içine gireriz saat onda. on ikiye kadar iki saat hoca bize vaaz eder dedi. Edirne'de dedi. bin dokuz yüz altmış yıllardan bahsediyor anneannem. Ya Hoca Efendi dedim kadınlara konuşmaz anneanne dedim ya. Ben şimdi kendi kendime. Yok dedi öyle bir, öyle bir adet vardı dedi. Hoca Efendi o camiye imam olunca dedi. Biz o camide gittik. Hoca Efendi çıktı konuştu dedi. Ve bize çok dedi efendi her salı ben dedi hemen hemen giderdim dedi. Vaaz dinlerdik Hoca Efendi her salı saat onda gider. on ikide çıkar camiden çıkardık on ikide. Biz e, Hoca Efendi kürsüye çıkar biz cami içinde oturduk. Mahfile değil dedi. İçine otururduk. Hoca Efendi hatta e, genç kızlar falan dikkate bakınca bana bakmayın dikkatli önünüze bakın diye kızıyordu Hoca Efendi Hoca dedi. Bu hoca aynı hoca dedi. <laughs> Hakikaten bizim Hoca Efendi. Ben çok şaşırmıştım. Anneannemin de böyle bir hatırası var. bin dokuz yüz altmışlı yıllar Hoca Efendi Edirne'de bunlara veriyorum. Ben sonra gittim. Hocam dedim siz kadınlara dedim niye sohbet yapıyorsunuz? Ben biraz rahat cesur bir adamım. Bir cuma günü akşam sohbetinden önce mi sonra bilmiyorum Hoca Efendi'ye. Ne bileyim dedi sizin Trakya'da bir adet varmış dedi. Camiye doluştular dedim. Mecburen ben de dedi. Çıktım kürsüye konuştum dedi. Ne yapayım dedi. Yani sizin Trakya'nın adetiymiş dedi Hoca Efendi bana. <laughs> Ben de bir şey demedim. Evet Hoca Efendi ufkunu biz hakikaten yakalayamadık. Ve hala da yakalamış değiliz. Ve bu, bu sıkıntıları yaşıyoruz. Rabbim inşallah bundan sonra anlamayı, idrak etmeyi, bu demokratik dünyalarda İslam'ı temsil etmeyi, tebliğ etmekten vazgeçtik. Temsil etsek yeter. Çünkü buraları birçok konuda bizden daha İslami kurallara riayet ediyorlar. Dürüstlük, çalışkanlık, başarı vesaire vesaire ortada görüyoruz. Bunlar var. Dolayısıyla gelin bu Hoca Efendi anlamada, idrak etmede biraz ufkumuzu geniş tutmamız lazım. İnşallah bundan sonra daha iyi anlarız, daha iyi idrak ederiz, hatalarımızı düzeltiriz, daha güzel hizmetlere muvaffak oluruz. Hepinize iyi günler. Allah'a ısmarladık efendim.